Merhabalar arkadaşlar, Derya'nın Mutfağı kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tuzlu kurabiye yapacağım. Beraber birlikte yapalım inşallah. Hemen malzemelerini ben size söyleyeyim. beş yüz gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, iki yemek kaşığı sirke, dört yemek kaşığı şeker, iki tatlı kaşığı tuz, iki paket kabartma tozu, iki paket kabartma tozu, sekiz buçuk dokuz su bardağı da un. Çek. Önce un hariç diğer bütün malzemeleri elimle böyle yoğuracağım. Şimdi ununu ilave ediyorum. bir, iki, kabartma tozunu da ekleyeyim.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tuzlu kurabiyelerimiz pişti. Yemeğe hazır. Deneyenlere afiyet olsun. Yapmak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Bu tarif, bu tarif tam tutan bir tariftir. Bakın kıyırlığını göreceksiniz. Bakın. Görüyorsunuz. Kıyır kıyır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler.